Ne var orada İpek?
Yumurta.
Hani al bakayım. Kuş yumurtası mı?
Bilmiyorum.
Al eline kırmadan. Al avucunun içine bakayım. Al.
İçinde hiçbir şey yok gibi.
Bakalım bir. Küçücük. Galiba annesi onu orada unutmuş. Onu yukarı götürmek ister misin?
Ama içi boş.
Aa, kırık mıymış o?
Evet.
Tüh.
Hı.
Olsun, götürelim yukarı hadi. Hadi bakalım. İçine bir salyangoz yuva mı yapar?
Evet.
Tamam.
Bence evimizin içine koyalım. Şimdi şuraya koyalım.
Orada mı dursun? Tamam.
Çok eğlenceli. Baba ben bir sürü işçi olacağım, öğretmen olacağım, şey, ha, doktor olacağım, şarkıcı olacağım, tamirci olacağım.
<laughs>
Bütün her şey <laughs> olacağım.
Hadi bakalım.
Çiçekçi olacağım.
Çivi mi çakıyorsun sen?
Hı hı.
Eline dikkat et, tamam mı?
Hı hı. Ay. Ay.
Aferin sana. Aman.
Ay.
Ay. Doğayı seviyor musun?
Hı hı.
Bak bakayım bana bir. Yerim onu be. Nasıl çıkartılıyormuş çivi? Heh. Ona biraz gücün yetmeyebilir. Aferin kız sana. Aferin.
Çiçek.
Onu oraya mı sabitleyeceksin sen şimdi?
Hı hı.
Ne olacak bitince?
Yemek yeri olacak. Orada da var. Burası market olacak.
Market.
Bir tane arkada da merdiven var. Oraya çıkınca meyve sebze almış gibi yapacağız.
Tamam. Birazdan o merdivenden hangileri?
O çimenlere de çiçek dikeceğiz.
Oraya da çiçek. Tamam. Toplarız beraber çiçek. Buraya bir küçük bahçe yapalım mı seninle?
Ya,
Tohumlar ekelim. Marul, maydanoz. Bugün tamam bugün değil de bir sonraki gelişimizde bahçe yapalım seninle, olur mu?
yukarı dikelim. Ama bugün.
Bugün şimdi başka ormana gideceğiz ya.
He, orada dikelim.
Hadi bakalım, çak sen onu.
Tamam.
O çekici o çiviye tutturabiliyor olman bile marifet. Aferin sana.
Ne?
Kahküllüm benim. Aferin.
Minicik kaldı.
Eline dikkat et. Çok az kaldı. Aferin, aferin, aferin. Evet, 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 evet. Aferin kız. Aferin sana. Çek elini oradan, çek elini oradan. Hadi, hadi tamamla onu artık. Heyecan yaptım ya. <laughs> Tek tek. Az kaldı, az. Hadi. Yoruldun değil mi? He? <laughs> Çok az kaldı. Hadi. Bitirici vuruşu yap artık. Evet. Azıcık kaldı. Aferin benim kızıma. Oley. Tamam, tamam, tamam. İpek tamam. Tamam, yorma kendini. Hayır, gel. Hadi bakalım. Çık bakalım merdivene.
Ay.
Merdivene çıkmayacaksın mı?
Çak.
Hadi bakalım. Orası neydi? Oradan değil, gel. Çatıyı diyorum, çatıyı. Orası neydi? Orası market mi?
Evet.
Buraya çıkıp buradan mahsusçuktan bir şeyler mi alıyorsun?
Hı hı.
Uuu. Dikkat et, tamam mı? Dikkat et. Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Bitti.
Aferin. Aferin sana. Şimdi
Ve arabayı süreceğim.
ağır giderken ben süreyim.
Hayır.
Ama hızlı gidelim. Öbür ormana gideceğiz. Ne yiyeceğiz?
Köfte.
Yes. Hı.
Ve hep köpek vardı. İşte.
Bakayım bir gözlüklerine.
İyi.
Uuu.
Anne.
Yolumuz çok zor.
Hayır. Hiç sen.
Aman tanrım. Nasıl çıkacağız buradan?
Hiç sen. Bilmiyorum.
Uhu.
<laughs> Ya.
Oh, oh.
<laughs>
<laughs>
Sadece hava.
Orman yolu çok güzel değil mi İpek?
Çok eğlenceli.
Köfte. Bir gün burada yürüyüş de yapalım, tamam mı?
Yürüyün.
He?
Yürüyün.
Belki mantar buluruz, başka kuş yumurtaları buluruz. Belki sincap görürüz.
Aa!
Burada çok sincap oluyor, biliyor musun?
Ne?
Evet.
Ama eskiden görmüştük, başka yok.
Ben geçen gün gördüm.
Ne?
Evet.
Kaç?
İpek nereye geldik? He? Nereye geldik? Yolda orman havası çarptı. Uyudu. Çamtepe'deyiz. Burhaniye Çamtepe. Şimdi bir ateş yakacağız. Köfteleri pişireceğiz, tamam mı?
Oo.
Ya. Ev çok güzel oldu ya. Ne yapıyorsun? Kuru kabukları mı alıyorsun? Ateş yanıyor İpek. Birazdan köfteleri pişireceğiz. Oo, hem de nasıl. Görüyor musun? Hı?
Kim?
Burada. Çarklar mı alıyorsun? Şuradan.
Burayı temizledim. Şimdi oradaki o toprak, toprağı öbür tarafa taşıyacağım.
Aa, ne güzel. Okay. Ha, çay hazır. Okay.
Eskiden kırk iki numara mıydı bizim? Öyle bir şeydi değil mi?
Burada.
Ne yiyorsun İpek? Dişler de yok ki yarım yarım. Köfte ekmek mi? He? Bakalım. Oo. Lezzetli mi? <laughs> Isınıyor musun? Hı? Uzat ellerini bakayım ateşe doğru. Ateşe doğru uzat ellerini. İşte bu. Isınsın. Ne yapıyorsun? Bitireceğiz mi bunu? Hı? Bitireceğiz mi bunu? Yes. Dişler de yok ki doğru düzgün yiyemiyoruz, değil mi? <laughs> Oo, süper. Teknoloji ya. İpek el arabası geliyor.
Göbekli şirinler, hadi bakalım. Evet.
Göbekli şirinler. Onun ayaklarım yok.
Ayağa yok.
Olsun ya.
Yan komşunun damından, eşek damından.
<laughs>
Oğlum bu...
<laughs> Biraz daha koyalım mı usta? Taşıyacaksın mı yine? Getir bakalım.
Sefer iki,
Ağır olmasın usta.
bir yapamayız. Usta erkekler olur.
Kadınlar da usta olur. Çok iyi bir ustasın sen. Bugün çivi çaktın. Bir sürü iş yaptın. Al bakalım ustam.
Yok ya usta ya.
Geldim.
Aferin. <laughs>
Aferin dök oraya. Evet, İpek Usta iş başında.
Aferin benim kızıma. <laughs> Ne yapıyorsun İpek? Hı?
Plastiği gömdük ki şey güneşten çatlamasın, bozulur sonra.
Kule mi yapıyorsun? Hı?
Tamam.
Kule mi yapıyorsun? Çok güzel. Mutlu musun?
Yok ya, çok kötü bu. Ya şu an kırılacak diye korkuyorum.
Eğleniyor musun?
Bize lazım da yukarıdan bir şey getirmek için.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun İpek?
Bunu bunu şeyle yaptım, çamur ama çamur şöyle yaptım.
Ne o? Hı? Hı.
Ee, bir tane bulmuştum çamur dökerken böyle şey yapmıştım.
Hı hı.
Koparmıştım, oynamıştım. Adını kaka koymuştum.
Aa, kaka olur mu?
İpek de mi çalışıyor?
Bugün çamurla toprakla bayağı oynadın değil mi İpek?
Burada şey.
Hı? Gidelim mi artık?
<laughs> Monkey Jungle'a gidiyoruz.
Yeter mi bugünlük?
Bunu da peçete suyla. Bunun adı da çiş. Çiş kalkıyor.
<laughs> Güzel vakit geçirdin mi bugün?
Kenarda buraya atlasak olur zaman.
Ay!
Evet mi demek bu?
Sırf oraya
Hadi bir el salla bakalım.
Evet, doğru doğru.
Görüşürüz. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
El salla.